Delta, önce insan felsefesiyle, deneyimli teknik personeli, oturmuş kurumsal yapısı ve uluslararası rekabet gücüyle kırk yılı aşkın süredir enerji, madencilik ve emtia ticareti yapan üç yüz milyon doları aşan yatırımlarıyla yüzde yüz Türk sermayeli köklü bir aile şirketidir. Enerji sektöründe global enerji firmalarıyla güçlü işbirliği içinde bulunan Delta, global ölçekte depolama, liman ve lojistik yatırımlarıyla ön plana çıkmıştır. Karadeniz'den Akdeniz'e uzanan uluslararası en büyük petrol depolama ve liman terminallerinden Türkiye'nin en büyük L P G entegre tesisine ve lider biyodizel üretimine kadar birçok ilki başarmıştır. Dünya çapındaki markalarla akaryakıt istasyonları ve madeni yağlar dağıtım alanında işbirlikleri yapmış, Afrika ve Kafkaslar'da lojistik ağ yatırımlarıyla adından söz ettirmiş, E B R D, I F C gibi küresel finansman kuruluşların desteğiyle önemli uluslararası faaliyetlere imza atmıştır. Delta, madencilik faaliyetleriyle altı yılda altı kat büyüme gerçekleştirmiştir. Madencilik sektöründe Türkiye'nin krom ihracatının yüzde onunu tek başına gerçekleştiren Delta, ayrıca kurşun, çinko ve bakır madenciliği gibi farklı maden ruhsatlarıyla geniş bir portföye sahiptir. Ağırlıklı Çin olmak üzere Hindistan, Rusya ve Avrupa ülkelerine yaptığı ihracatla ülkemize döviz kazandıran faaliyetlerde bulunmaktadır. Sahip olduğu güçlü rezervi, tecrübeli teknik ekibi, geniş iş makine parkı, Ar-Ge sondaj ve tesis yatırımlarıyla sürdürülebilir madencilik faaliyetlerini güçlendirmektedir. Uluslararası I S O standartlarında uyguladığı iş sağlığı güvenliği anlayışı, çevre duyarlılığı ve sorumlu madencilik bilinciyle hareket etmektedir. Ticari faaliyetlerinde geniş bir emtia yelpazesine sahip olan Delta, baz metaller, petrol, gaz ve kimyasal ürünler ticareti yaparak otuz yılı aşan bir tecrübeye sahiptir. Küresel emtia piyasaları ve borsalarına hakim olan Delta, uluslararası finans kuruluşlarıyla hızlı aksiyon becerisi sayesinde ticari faaliyetlerinde rekabetçi konumdadır. Hollanda, Rusya, Lübnan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Çin'de bulunan ofis ve temsilcilikleriyle güçlü küresel bir iş ağına sahiptir. Bugün kırk yılı aşkın süredir faaliyet gösterdiği sektörlerde başarılı, güvenilir ve lider bir şirket olmanın verdiği özgüvenle ülkemizin gelişimine katkıda bulunmaktan kıvanç duymaktadır. Delta, çizdiği vizyonla geleceğe güvenle bakmakta ve büyümesine devam etmektedir.